Bu Ukrayna heyetiniñ teklifi. Çünki Rusiye tarafı Qırım aqqında aslında qonuşmaq istemey. Amma şimdi bizim içün eñ önemli mesele ateşkes, savaşnıñ durdurılması. Ve Qırım konusında teklifimiz böyle. Kırım yarımadasınıñ statusı konusında muzakereler devam etecek. Amma bu muzakere esnasında orada 15 yıl kösterildi, men bu raqama qarşı edim. Çünki çoq insanlar o 15 yıl eşitince belleyler, 15 yıl içerisinde demek yine işğal altında qalacaqlar. Öyle degil. Biz dedik ki, 15 yıl içerisinde biz bu muzakereler devam edince silâh qullanmaycaqmız. Ne içün biz bunı dedik? Birinciden, Ukrainanıñ işğal topraqlarını qurtarmaq kontseptsiyasında silâh qullanmaq zaten yoq. Önemli tarafı, işte bu statusı konusında ruslarnen qonuşma başlanacaq. O ne demek? O demek ki, Rusiye bu özleriniñ anayasalarına kirsettiler ya, Qırım yarımadası rus toprağı, bundan vazgeçecekler. Bundan soñra muzakere başlayınca bu rus toprağı degil de, muzakere edilecek bir topraq, işğal altında olğan topraq kibi baqılacaq. İşğal olan topraq kibi baqıldığı taqdirde, o zaman 1944 senesi ağustos ayında qabul etilgen işğal topraqlarınıñ statusı konusında qanuna qaideli añlaşmaya köre, orada Qırım yarımadasında artıq Ukrainanıñ qanunları yürürlik olacaq. Ve buna köre Ukraina qanunında olduğu kibi demokratik özgürlikler de orada olacaq. Men eminim ki, eğer de orada özgürlik olsa, insanları men bu işğali qabul etmeymen, Ukraina toprağıdır degen insanları öldürmeycek olsalar, qaçırmaycaq olsalar, hapse atmaycaq olsalar, men eminim ki, bir yarım yıl içerisinde Qırım'ın işğalden qurtarılması qolay olacaq.